Evet. Kırmızı rengi bırak buraya. Başka kırmızı yok mu? Sarı koyalım.
Ee, turuncu koyalım.
Turuncu da koy. Şimdi bunu böyle bırak bir. Bunun böyle şunun turuncusunu da alalım.
Ki bu da teyze değil mi? Ana bu, bunu bu olma.
Dikdörtgen oldu pasta.
Bu anne bunu çıkar bunu da.
Anneciğim bak bu büyüktür. İkisi de büyük. Yok küçükleri koyma, düşer öyle.
Anne, anneciğim, anne bunu da koyalım.
Onu üste koyacağız. Bak şöyle üste koyacağız.
Bana.
Şöyle kenara kaydır. Tamam.
Siz bunu.
Al yeşil de bırak. Sarı rengini de getir.
Ya. Niye bulmuyor? İş çocuklar.
Turuncu. Şuraya bırakayım bunu da.
Yeşil, yeşil, yeşil
Şu girmiyor mu?
diyor.
Şu kırmızıyı çıkar anneciğim çünkü bu bunun parçaları değil. Onlar ayrı.
Mama.
Evet sarı bırak buraya.
Bu.
Şuraya şuraya.
Bu.
Evet.
Turuncu değil ya. Bu ya. Bu ya.
Evet. Şunları da bırakalım. Bunun gibi turuncu varsa getirir misin?
Bu ya. Bu.
Evet. Getir. Şöyle.
Ana ben de bunu deneyeyim.
Yok bir dakika. Şunu da ortaya bırak. Mum getirelim mi?
Ha.
Mum koyalım mı? Ben gidip mum getirip geleyim, tamam mı?
Ha?
Mum getirip geleyim. Mum bulamadık. Bunu böyle üfleyelim mi?
Anne dur.
Şöyle sana mum yapayım. Böyle. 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 Şimdi bunu üfle istersen. Aferin sana.
Gelin.
Evet yiyelim. Bana verecek misin?
Dur bir daha varmış.
Ama çok acıktım.
Ee, tamam dur. Ya. Tamam be. Bitti.
Evet. Şimdi renklerini söyleyebilir misin?
Bu mu?
Evet söyle.
Ben de, ben de şöyle, ben de mavi.
O mavi nerede?
Anne şöyle.
Bu hangi renk?
Evet, teyze. Ben neden?
Evet. Mavi. Başka? Bana turuncu verebilir misin?
Yeşil verebilir misin?
Üç al. Böyle.
Evet. Sarı renk verebilir misin?
Hmm, Nerede? Bu da.
Sarı nerede? Evet. Teşekkür ederim.
Bu da benim. Hmm.
Güzelmiş.
Güzelmiş.
Kim yaptı bu pastayı? Ellerine sağlık.
Ben.
Hı, ellerine sağlık. Evet arkadaşlar, biz oynamaya devam edelim. Sizler de bizi beğenip abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bye bye. Bye bye. Bye bye.